Merhaba sevgili boğa burçları. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı kapattım. Bakalım Haziran ayı içerisinde genel olarak yaşayacaklarınız neler? Öncelikle sevgili arkadaşlar, böyle bazı şeyler tutukluk yapmış gibi son zamanlarda sizin için, yani böyle bir şeylere cesaret etmeye çalışıyorsunuz ama bazı konularda biraz geri planda kalıyor olarak çıkmışsınız. Buna da sebep başka insanların olduğunu görüyorum. Yani başka insanlar biraz buna sebep oluyor olarak gözüküyor. Biraz sözleriyle sizi etkiliyor gözüküyorlar sevgili arkadaşlar. Ama siz yine bildiğinizi okuyun derim ben. Çünkü neden? Yani böyle sizin doğanıza uygun değil. Boğa şahlanmalı yani zaten. Adı üzerinde boğa. Ve gerçekten hayatınızla alakalı böyle bu tutukluk yapan şeylerin ben en kısa zamanda geçeceğini görüyorum sevgili arkadaşlar. Bir sihirbaz çıkmış. Adeta böyle bir pelerini var ve sihirli değnekle hayatınıza dokunuyor. Yani bir şeyler o kadar güzel gidecek ki gerçekten siz bile şaşıracaksınız. Bu halinizi aşacaksınız. Böyle kürsü gibi de bir yere çıktığınızı görüyorum. Yani bir öğretmen tavrınız da var sevgili arkadaşlar. İnsanlara böyle bir şeyler anlatmak, öğretmek istiyor olarak çıkmışsınız. İnsanlar da sizden çok şey öğrenecekler yakın bir zamanda. Ve ben mutlu olacağınızı görüyorum yani. Başka insanların dediklerine de kulak asmayın derim sevgili arkadaşlar. Siz her zaman cesaretle kendi bildiğiniz yoldan ilerleyin. Çünkü böylesi sizin için daha güzel olacak gözüküyor. Bu sihirbaz da gerçekten benim ilk defa kahve falında, yani yıllardır kahve falı bakıyorum, İlk defa gördüğüm bir görüntü oldu. Bu da sizin özelliğinizi vurguluyor zaten. Boğa burçlarını çok severim. Sizin gibi özel insanların kahve falında da tabii ki de böyle özel figürler çıkacaktır. Hayatınızla alakalı bir şeylerin yolunda gideceğini görüyorum. Ve gerçekten bu sihirbaz adeta böyle hayatınızı sihirli değnek dokundurup hayatınızla alakalı her şeyi baştan değiştiriyor. Yani yenilikler olacak hayatınızda.
Dekorasyon fikirlerinden tut, evinizle ilgili bile bir değişim olacağını görüyorum. Yani böyle bir biblo alırsınız mesela, çok yakışır sevgili arkadaşlar. Bunun da sizin açınızdan geçerli olacağını görüyorum. Bu ay iddialı da olacağınızı görüyorum. Sadece dediğim gibi şu şeyi aşmanız gerekiyor. Aşk da olacak hayatınızda. Sevdiğiniz insanlar da olacak. Tabii ki beni dinleyen herkesin medeni durumu, yaşı, konumu farklı ama genel olarak gerçekten de böyle hayatınızla alakalı sevdiğiniz insanlarla sevdiğiniz bir köşede süslerle donanmış bir şekilde oturduğunuzu görüyorum ve gerçekten de size hayırlı geleceğini düşünüyorum. Yani burada da hemen böyle yürümeye çalışan bir bebek çıkmış zaten. Bebek adımlarıyla ilerleyeceğinizi gösteriyor sevgili arkadaşlar. Hayata yeni adımlar atar gibi güzel bir şekilde kendi bildiğiniz yoldan ilerleyeceğinizi görüyorum. Hemen şöyle bu tarafa bakalım. Bakalım bu tarafta neler var. Bu tarafta da beş sayısı direkt benim dikkatimi çekti sevgili arkadaşlar. İçinde beş geçen sayılarda mutlu olabilirsiniz. Yani böyle on beş gibi, yirmi beş gibi bu tarihler sizin böyle iyi haberler alacağınız tarihler olabilir sevgili arkadaşlar. Bir de E harfi gördüm adında ya da soyadında. E harfi olan beni izleyen birisi varsa onu da temsil ediyor olabilir. Yani genel olarak mutlusunuz aslında, böyle kirpikleriniz adeta tül gibi bir ayna karşısında makyaj yapan da bir kadın olduğunu görüyorum burada. Gerçekten süslenmiş, püslenmiş, böyle özenmiş sevgili arkadaşlar. Yanında da hemen bir yol çıkmış. Eskiden böyle değilmiş ama eskiden daha sade olduğunu görüyorum. Şimdi böyle daha çok kendine bakıyor, daha mutlu, daha şatafatlı olarak gözüküyor. Evinin de kendisi gibi olacağını görüyorum. Yani her şey sizin açınızdan güzel olacak, kısmetli olacak. Böyle bol bol mutluluklar yaşayacak olarak çıkmışsınız sevgili Boğa burçları. Hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda sizin için neler gözüküyor. Öncelikle aşacağınızı görüyorum. Yani böyle fincanınızda bahsettiğim konularda burada daha cesur, daha yürekli çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Kollarınızı kaldırmışsınız. Sanki bir ipten tırmanmaya çalışıyor olarak gözüküyorsunuz. Hayatınızla ilgili güzel gelişmeleri gösteriyor. Gerçekten de böyle zafer inananlarındır. Siz de kendinize inanacaksınız ve başaracaksınız sevgili dostlarım. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.